Kadri büyük bir kitap, kadri büyük bir meleğin diliyle, kadri büyük bir elçinin eliyle, kadri büyük bir ümmete indirildi bu gece. Bu gece kadrinin bilindiği gece. Bu gece kadrini bilmen gereken gece. Bu gece kendinden fazlası olduğun gece. Bu gece varlığının göklere taştığı gece. Bu gece erişilmeyen raflardan sofrana indirilenin paylaştırıldığı gece. Ellerin uzanamadığı, yücelerden avuçlarına dolduranların taksim edildiği gece. Sonsuzluk müjdesinin, ölümsüzlük tesellisinin yeryüzünün açık yaralarına merhem edildiği gece. Bu gece Kadir Gecesi, kadrinin bilindiği gece, hatırının sayıldığı gece. Karalıklarını rahmetin ırmağına bırak bu gece. Affeden, affetmeyi seven, severek affeden Rabbin içine attığın, unuttuğun, susturduğun pişmanlık sızılarında özür kabul ediyor. Seni aklayacağını müjdeliyor. Hatalarından çok hatırını sayıyor. Bu gece önemsendiğin gece, bin geceden hayırlı gece. Yüzüne vurulmadan, başına kakılmadan, şart koşulmadan, bekletilmeden, önce sen, önce sen, sadece sen huzura alınıyorsun. Yüzünü yerden kaldırıyor Rabbin, utançlarını bitiriyor, kusurlarını siliyor. Rahmetin serinliğinde teselli ediyor seni. Yeniden seviyor. Hiç hata etmemiş gibi yanına alıyor. Yüzünü yerden kaldırıyor.
Bu gece takdir gecesi. Sana takdir edilenler yeniden hesaplanıyor. Adını yazdırman bekleniyor cömertlik defterine. Yerini alman bekleniyor rahmet yağmurunun altında. Takdir senin. Sana takdir edileni çoğaltmak elinde. Sana pay edileni çok etmek diline kalmış. Bak, avuçların boş, dudağın çatlamış, yağmura kavuşacak mısın? Alnına değecek yağmurun damla damla sayıldığını bil bu gece. Duayı al avuçlarına. Umudun için rahmet göğünde bulutlar biriktir. Takdir gecesi bu gece. Kadri büyük bir kitap, kadri büyük bir meleğin diliyle, kadri büyük bir elçinin eliyle, kadri büyük bir ümmete indirildi bu gece. Farkında mısın? Kadrin ne kadar yüksekte? Farkında mısın? Hatırın ne kadar el üstünde? Haydi durma, varlığını dilinin ucuna taşı. Dua dua göğe yürü.